Buradaki stratın bence neden yapıldığını konuşalım.
Evet.
Bu çelik borudur abi.
Stratı neden yaparız Burak?
Selam arkadaşlar. Şu an bizim arkamda görmüş olduğunuz gibi strat borularımız var. Bu iki X A arasında biz ankraj yapamadığımız yerlere bu strat borularını yerleştiriyoruz gördüğünüz gibi. Yanımda değerli iki tane şefim var. Onlarla beraber güzel bir şekilde stratı yorumlamaya çalışacağız arkadaşlar.
Strat, e, konsol fore kazık çalıştırılamayan veyahut da ankraj yapılamayan bölgelerde strat yani çelik borulu imalatlarla sistemi destekleriz. Buradaki yapılamamasının sebebi bu cepheden bir ankraj yapıldığında yan cephede ankraj olduğu için birbirleriyle çakışma ihtimalinden sebep ve dar bir cephe olduğu için strat ile desteklenir.
Yani şu an bizim burada bir tane X A C P'miz var. Burada da bir tane X A C P'miz olması gerekirken biz buraya ankraj yapamıyoruz. Niye? Burada da devam eden X A'mız var. Biz bu yönde ankraj yaptık. Bu yönde ankraj yapma şansımız yok.
Evet, evet.
Ankrajlar kesişmiş olacaktı. Halat imalatı yapamayacak.
Aynen.
Ve dar bir cephe stratın taşıyıcılığı artıyor bu şekilde olduğunda. Bundan sebep strat imalatı tercih edilmiş projeci tarafından.
Yani iki kısa cephe arasında bir strat yaparak burada var olan normal kuvveti buna, burada var olan normal kuvveti birbirine aktararak destekli bir taşıma yapıyoruz.
Evet. Evet.
Şimdi peki biz bu stratı kısa mesafelerde yaptık. Neden böyle bir e, şimdi bunun güvenlik hesapları var mı?
Tabii ki de.
Neyin ne gibi güvenlik hesapları alıyoruz? Şimdi moment var mı bu ilk başta?
Bunda tabii ki de.
Bunlar moment.
Tabii ki de moment de var. Kesme kuvveti bizim öncelikli hesaplarımız içerisinde. Kaynak hesabımız var. Çünkü kaynaklı bir sistem. Bilon hesabımız var. Çelik tasarımında yaptığımız gibi.
Hı hı.
Koyduğum, koyduğum bulonlar bile, yani mesela normalde ankrajda nasıl ankraj attığın zaman işte kazık, kuşak, ankraj plakası, yük bu şekilde aktarılır.
Bilonun çapı, adeti
Şimdi burada nasıl oluyor? Kazıktan kuşağa, kuşaktan doğrudan strata. E, strata binen yük kim tarafından karşılanıyor? Bak köşedeki tijler tarafından karşılanıyor. Tamam mı?
Tij dediğimiz bu arada üçgen birleşim değil mi?
Bak şu, yok, üçgen birleşim değil. Bak şuradaki tijler var ya.
Bulonlarımız mı bizim?
Bulonlardan, evet.
Şimdi bizim ilk olarak
Yüküne göre bu bulonun çapı artıyor, sayısı artıyor veya azalıyor veya küçülüyor. Yani gelen yüke göre hesaplanıyor.
şimdi ilk olarak diyelim ki bizim burada bir yatay yönde X A'mız var. Biz burada neden şu şekilde bir e, üçgen bir yüzey elde ettik? Yani şimdi bizim kuvvetimiz yandan gelirken şu şekilde biz bu kuvvetleri bu yöne vermek istedik.
Hayır, dik yapma şansın var mıydı? Şimdi onun için şöyle zaten L şeklinde mecburen e, karşılıklı tutabilmen için bu üçgeni oluşturman gerekiyor.
Yapamazdık.
Başka türlü
O da doğru.
ve ve açı verdiğin zaman yük kaybı olur.
birbirine bağlama şansın yok.
Düz bir şekilde gelse strat, düz bir şekilde otursa kuşakta orada açı yaratamadığın için yük kaybı oluşur.
Hı hı. Bir de orada sanki kesme kuvveti çok yoğun artar. Eğer biz bu yüzeyi düz bıraksaydık, mesela şurada olduğu gibi biz bunu düz bıraksaydık
Evet. Evet.
Hı hı.
direkt kayardı. Bir de oranın kaynağı da yapılamazdı sanki.
Evet.
E, tabii kaynak da zor olurdu. Biz şimdi burada birazcık e, kendimiz projeye ilaveler yaptık. Şu köşe bentleri ekledik. Normalde bizim bu, burada plakamız var. Şu plaka kalınlığı önemli. Dediğim gibi yüke göre e,
Şimdi bu plaka niye önemli mesela? Önemli dediniz, niye önemli?
yüz, yüzey alanı, bir kere yüzey alanı oluşturuyorsun. Strata bir yüzey alanı oluşturuyorsun.
Hı hı.
E, plakanın kalınlığı da işte gelen yüke göre değişiyor. Nasıl ki nasıl ki bunların çapı gelen yüke göre değişiyorsa e,
Zımbalama.
Hı hı.
bunların da kalınlığı ona göre değişiyor. E, şu köşelerde attığımız bayraklar da e, stratla e, plaka arasındaki gerilimi azaltan kaynaklar. Şu bayraklar. Şunlar
Sanki bir de bu kesme kuvvetine de yardım ediyor. Şimdi bu böyle çıkmaya çalışsa biz hem kaynaklar hem de bu...
tabii ne yapmış oluyor? Yükü buradan buraya daha rahat bir şekilde aktarıyor. Ama bu, bunun olmadığını varsay direkt buradaki yük burada kesme kuvvetine çalışır.
Aynen öyle. Peki diyelim ki biz...
Bir de dönme ve vurulmaya da etkisi var bunun.
Şimdi peki bu noktada bizim momentlerimiz oluşuyor mu sizce? Yani biz bunları tasarlarken burada bir normal kuvvet hesabı yapıyoruz. Bir de burada bir moment aktarımı hesabı yapıyor muyuz? Buradan gelen bir moment var mı sizce?
Tabii yani bu projelendirilirken hem vurulma, hem vurulmaya, hem kesmeye, hem de dönmeye karşı e, şey yapılıyor, projelendiriliyor.
Hı hı.
Mesela bazı projelerde aç kapa tünellerde mesela e, tüneli açıyorsun, iki taraftan stratı yerleştiriyorsun. O stratlarda e, aşağıda insan çalıştığı için anlık ölçüm de yapılabiliyor. Yani üzerine bağlandığın sistem, o sistemlerin adı ne belki bilirsin sen. Üzerine bir sistem bağlıyorlar, anlık gerilim ölçüyor.
Hı hı.
E, load cell olabilir.
Load cell.
E, yani gerilim arttığı zaman e, şey oluyor. Bir alarm var. Alarm sistemi kuruyorlar. Gerilim arttığı zaman anlık ölçülüyor. E, oradaki ekip derhal dışarıya çıkartıyor. Çünkü bunlar hareketli sistemler.
Yani
E, yükün ne zaman artacağını, hangi strata bineceğini, etki edeceğini e, kestiremeyebiliyorsun.
yani istesek biz şu an bu stratın olduğu yere bir tane basınç ölçer gibi bir alet takıyoruz mesela şunun üstüne olacak şekilde.
Aha. Aynen. Hı hı.
Sonrasında bu mesela diyelim ki yüz işte kilonewtonluk bir gerilme taşıyor. Eğer bu yüz kilonewton maksimum sınır değerimizi, yani bu
Maksimum sınır değerini e, geçtiği anda e, o bir uyarı uyarı sistemi devreye giriyor.
ne gibi önlemler alabiliriz peki bunun için?
Ne gibi önlemler? Stratı sıklaştırabilirsin, strat aralarını sıklaştırabilirsin veya e, çapını o Bölgede oluşan gerilimin sebebini bir bulman lazım. Öncelikle.
Yani mesela su mu, su girişi olmuş olabilir diyelim bizim dış çevremize. Su basıncı artmış olabilir vesaire. Ne gibi hani dış etkenler olabilir?
Su olabilir, ekstra başka şekilde yük binmiş olabilir veya stratın çalışmıyor olabilir. Yani stratın pro, yani projeye uygun yapılmamış olabilir, şey olmuş olabilir, e, tasarımda bir hata olabilir.
Hı hı.
Yani kaldırmıyor olabilir. Yani bu şekilde işte biz burada ekstra yaptığımız şey şu köşe bentler oldu. Şu köşe bentleri e, aynı zamanda şu betonu ankre ettik.
Şu an burada bir dübel mi atmışız oraya? Ne yapmışız? Delip oraya şu delikler var ya şu.
Şu, şu şurası mı?
Aynen orada bir dübel var.
Aynen. E, tij diyoruz işte bunlara.
Tij aynen.
Tij, bulon. E, dört köşeden bulonlamışız ve içeriye buraya ankre etmişiz. Aynı şekilde köşelerden de köşe bent e, yaparak şuradan aynı şekilde epoksiyle ankre etmişiz.
Peki
Şu köşe bentle birlikte hani yüzey alanını artırarak artırarak gerilimi, gelen gerilimi düşürmüşüz. Biz bunlara ekstradan koyduk köşe bentleri.
daha güvenli tarafta kalmak için.
Yani bir yuva yaptık yani. Kenardan bir yuva yaptık.
Diye karşı tarafta da mı aynı işlemi yaptık?
Yukarısı da aynı şekilde. Ee, bunlar altmış beşlik. Bizim yukarıdakiler yüz, yüzlük mü?
seksenlik.
seksenlik mi?
Evet.
Yukarıda da var aynı şekilde. Burada iki tane var zaten.
Üst tarafta da bir tane var bizim.
Aha.
Şimdi peki bu borunumuzun belli bir uzunluğu var ve kalınlığı var. Doğru mudur?
Evet.
Peki bunun burulma yaşamıyor mu bu? Şu an mesela gelen kuvvetlere göre bu aşağı doğru bir basınçtan dolayı bir narinliği olabilir. Yani bu narinliği neye göre? Ve mesela ben bunu gördüğüm zaman belli bir uzunluğa sahip üç metre diyelim. Bunda bir kalınlığı olması lazım ki narinlikte bu burulmasın.
Bu yükü taşıyabilecek narinlik katsayısına sahip profiller tercih edilir strat yapımlarında.
Şu an bizim kullandığımız ne kadar peki?
Şu an bu profili bilmiyorum.
Bilmiyorum. Tahmini olarak yani kalın bir şey. Bunun da
Bunlar on iki milim.
Evet.
on iki milim.
hesabını göz önüne alıyoruz değil mi?
Evet.
Yani
Bunu da çelikçi arkadaşlarımız, meslektaşlarımız hesabını yapıyorlar.
hı hı.
Projeye bu şekilde onların da görüşü alınarak ekleniyor.
Bizim şeyler dört santim. Yani şu bastığı, bastığı levhalarımız dört santim.
Levhalarımız, bastığımız.
Bunlar on iki milim.
Şefim sen az önce burada zımbalama etkisi dedin. Yani tam olarak orada neyi kastetmek istedin bu levhada? Hani
Yük geldiğinde e, yükün etkisiyle kuşağın içerisine bu plakaların basıp içeriye doğru e, girmesini, evet, delmesi.
delmesi. Aynen yani bu
Üst yapıdaki zımbalama mantığıyla eşdeğer görebiliriz.
döşemedeki aynı zımbalama videosu.
Evet, evet, evet.
Yani herhangi bir eğilim yok. Şimdi kısaca bir özet geçecek olursak şefim. Yani şimdi bizi herkes izliyor. Öğrencilere basit bir dille bunu anlatabilir miyiz? Ne işe yarıyor bu?
Zaten yeterince basit anlattım.
Öyle mi? <laughs>
Yeterince basit. Bir manav bile anlayabilir bence.
<laughs>
Konsol fore kazık yapılamayan veyahut da ankraj yapımına engel durumlarda stratlı sistemler tercih edilir.
En önemlisi ankraj yapılamayan durumlarda.
Evet.
Ankraj yapamıyorsak bu bizim, ama ilk önceliğimiz ankraj olması
Evet.
Ankraj
Evet.
lazım.
yapamamamızın sebebi de az önce belirttiğimiz gibi ankrajların e, iki eksende birbiriyle çakışması.
Aynen öyle. Ya, peki şöyle güzel bir hesap yapıp eğimlerini biliyoruz mesela bizim ankrajların yüzde on beş.
Evet.
Yani on beş derece. on beş derece iki yönde bilirsek bunları kesiştirmeden bir ankraj yapamaz mıyız?
Kesiştirmeden e, çok zor çünkü içerideki zemini tahmin edemiyorsun. E, sen tiji yani del, delgiye girdiğin zaman ne kadar on beş derece ile açıyla girmiş olsan da içerideki zeminin sertlik, yumuşaklık durumuna göre e, o yön değiştiriyor, açısı bozuluyor. O yüzden o pek kestirilebilir değil.
Doğrudur. Riske girilmeye gerek yok yani bu varken.
Pek kestirilebilir değil.
Evet.
Tahmin edemezsin ve muhtemelen de denk gelir. Biri denk gelmesi diğeri denk gelecektir.
Ve uygulama esnasında buna denk gelirsek uygulayıcı firma da bunu göz ardı edip o an orada imalatı gerçekleştirirse, bu kesişmeleri göz ardı edip e, sistem aşağıya doğru indikçe, hafriyat alındıkça e, başımıza talihsiz olaylar da gelebilir.
Bir de Hı hı. Hı hı.
Bir de tek ankrajı değil. Mesela burada atıyorum bu cephede yedi sekiz tane ankrajın var. Sen burada yaptığın tek delgiyle o yedi sekiz ankraja da vurabilirsin. Yani
Evet.
O da doğru.
oradaki ankrajların tamamını boşa çıkartabilirsin.
Evet.
Burada deneyeceğim bir taneyle.
Evet.
Aynen öyle. Yani
O yüzden yani pek riske girip oradaki durumu, yani oradaki ankrajları boşa çıkarmanın anlamı yok.
bu bizim çıkıntıların kırk beş derecelik eğimlerin bir ismi var mı şu an?
Buse.
Buse.
Buse. Peki bu buseler zaten bizim boydan boya bu fore kazıklarımız burada.
Hı hı.
Fore kazıkların çevresinde kirişlerimize, kirişlerimizden belli bir miktar çıkartma yaparak. Peki şey diyeceğim, bu bizim buseler azıcık daha önde, azıcık daha arkada olabilir mi? Yani bunun hesabında ne göz önüne alınıyor?
Olabilir, o, olabilir. Biz plakanın e, oturmasına göre mesela bu plaka altmış beşlik, e, biz bir metreye bir metre yaptık ki yüzey alanı artsın. Yani strattan e, plakaya gelecek yük, e, aynı şekilde plakadan da beton yüzeye aktarılacak yüzey alanı geniş olsun diye e, genelde kenarlarda bir onar santim boşluk bıraktık.
Sayın şefim, var mı diyecekleriniz, eklemek istedikleriniz?
Teşekkür ederiz. Bu işlerin şakası yok.
Zemin şakaya gelmez.
Evet.
Reklam, reklam verelim mi? İster misiniz?
Verelim.
İrem Zemin'in sayın şefi karşımızda, bütün bilgiler, imalatlarımız.
Evet. İrem Zemin. Herkes konuşur, biz yaparız. <laughs>
<laughs> Bu şekilde bir güzel bir sohbet geçirdik, gerçekleştirdik şeflerimizle. Hepsinin ağzına sağlık arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Biz teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.